Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle dördün katları artı bir ilmek olarak lastik istemeyen kolay güzel bir örgü modelin anlatımını yapacağım. Şöyle bir tane kenar ilmeğimi ördükten sonra üç tane ters örüyorum. üç ters ördükten sonra bir tane düz örüyorum. üç ters, bir tane düz, üç ters. Şöyle sayalım kenar ilmeğinden sonra. Evet, şöyle üç ters ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin ikinci sırasına geçiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düz ve kenar ilmeğini de ördüm. Modelimin üçüncü sıra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. üç tane ters, bir tane düz, üç tane ters, bir tane düz, üç tane ters ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin şöyle düz ve ters olarak son sırasındayız. Yine üç tane düz, bir tane ters. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimizin kurulum aşamasına geldik. üç tane ters ördüm.
Şimdi bu düz olan ilmeğime geldiğimde ilmeğimin altındaki bir, iki, üç. Üçüncü olan yuvaya battım. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. iki. Tekrar battım. üç. Tekrar doladım. dört. Tekrar bir ilmek aldım. beş. beş tane ilmek elde ettim ve düz olan ilmeğimi ördüm. üç tane ters ördüm. Tekrar ilmeğimin altındaki boşluktan sayıyorum. bir, iki, üç. Battım, çıkarttım. beş kez arkadaşlar şişimizde olacak ilmek, bakın dolayıp çıkarmış oldum. İlmeklerle beraber toplamda beş tane olacak. Kenar ilmeğini de ör, pardon, düz olan ilmeği de ördüm. üç tane de ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra şöyle bir görüntümüz oluştu. Modelin şöyle altıncı sırası üç tane düz örüyorum. Benim burada bakın ters olan bir tane, bakın şurada ilmeğim vardı. Fakat burada artma işlemi yapmıştık. Toplamda ters olan ilmekle beraber ipimi bakın kendimden tarafa aldım. Hepsini birlikte ters örerek şişime aldım. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Tekrar ipi kendimden tarafa aldım. Tüm ilmeklerimi bakın aldım. altı ilmeğin hepsini beraber topladım. bir, iki ve üç düz ördüm. Kenar ilmeğini de ördükten sonra böylelikle modelimi tamamlamış oldum. Sizler dilerseniz de lastikte yapabilirsiniz. Modelimizi bir kez daha beraber şöyle kuralım. üç tane ters, bir tane düz. üç tane ters. Bunu dört sıra yapıyoruz. Düzü düz, tersi ters, dört sıra. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin ikinci sırasına geldim. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Bir tane ters. bir, iki, üç. Bir tane ters.
Kenar ilmeğini de ördükten sonra tekrar ön yüzüne döndüm. üç tane ters. Bir düz, üç ters. Aynı şekilde arka tarafında da yapıyoruz. Bakın çok kolay ve çok basit. Tekrar üç düz, bir ters, üç düz, bir ters şeklinde devam ediyoruz. Sonra modelin arkadaşlar üçüncü ilmeğinden ilmek toplayarak devam ediyoruz. Tersimizi ters örüyoruz. Modelimizin tekrar arka tarafına döndüğümüzde de ilmeklerimizin ters olan tüm ilmekleri beraber toplayıp düzlerimizi normal örüyoruz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Çok güzel, çok kolay bir model, çok da gösterişli. Şöyle göstereyim. Modelimizin de arka yüzü de bu şekilde. Diğer tarafı da bu şekilde fıstıklı, lastik istemeyen kolay örgü modelimiz. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.